İlerledi. Caner Efe aslana bindi. Caner Efe bu tarafa dön.
Arkasına binsin olur.
Bilmiyorum ki ikisi. Evet Caner Efe bir dakika. <laughs> Ne bu, aslan mı bu? Sen neye bindin? Çok güzel gidiyorsun. Harika. Sola dön, sola, sola. Evet. Gaza bas. Evet. Evet. <laughs> Sakın beni ezme. Bak seni videoya çekiyorum. <laughs> Dikkat et. Gel bakalım Ömer Ege arkana binsin bakalım. Söyledin mi?
Burada dur.
Söyledin mi? Bine, binebilir mi? Söyledin mi çocuğa?
Gel gel buna bin. Abinin arkasına bin.
Tamam, istemiyor. <laughs> Evet. Ömer Ege'nin binebileceği bir şey değil çünkü bunlar akülü.
Bak git oradan dolan böyle.
Hayır, gaza basacaksın oğlum.
Gaza bas gaza.
İki ayağını da koy. Bak buraya basınca geri gidiyor. Gaza basınca geri gidiyor. Buna basınca gaza basıyorsun, ileri gidiyor, tamam mı? Geri gitmek için alt tuşa basıyorsun. Ay benim bile binesim geldi ya. Çok güzel gidiyor. Woo! Harikasın Caner Efe ya. Çok güzel gidiyor. Geri tuşuna bas. Geri git. Bak geri tuşuna bas. Şimdi gaza bas.
Oğlum bu tarafa gitsene, bu tarafa.
Gaza bas.
Sadece buraya gitmen gerekmiyor. Git buradan ileriye git Allah aşkına.
Evet.
Düz git ha. Oğlum git, orada sürülüyor bak, karşıda sürenler var. Dura dura zamanı geçiyor.
Git dümdüz git. Git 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 git. Sağdan sağdan sağdan. Caner Efe sağdan. Sağ. Evet dümdüz git. Yeşilden sola dön. Şimdi bu tarafa. Karşıya. Çevir sağa, çevirsen direkt.
Ay.
CanerEfe. Sağa dön şimdi, böyle geri dönelim. Döner misin bu tarafa oğlum? CanerEfe.
Gel koş. Dur. Tut abi.
Evet, ÖmerEge de şimdi Caner Efe'nin arkasına bindi.
Ha. Bırakma, aferin. Bay bay.
<laughs> Bay bay. Birlikte gidiyorlar. Aa, harika. <laughs> Ya çok güzelsiniz siz. <laughs> Daha düz git, daha düz, düz. Sola doğru çevir. Sola, sola, sola. Çok güzel. <laughs> Ya çok güzel gidiyorsunuz.
Ömer Ege bay bay.
ÖmerEge nasıl? Güzel mi? CanerEfe dikkat et. Önüne bak. Dikkat et bebeğe, dikkat et. <laughs> Hayır, hayır. Korkutma kardeşini.
Bak babaya geldim.
Evet, harika bir sürüş oldu. Çok güzel bir gezi oldu.